L R C gösterge ve kontrolör. L R C Modbus, Ethernet Modbus T C P ve çift portlu Profinet haberleşme. sıfır, on volt ve dört, yirmi miliamper analog çıkış. Harici gösterge bağlanabilir. L R C altı modeli ile tek tartı kefesine altı farklı ürün, L R C on dört modeli ile tek tartı kefesine on dört farklı ürün, L R C yirmi iki modeli ile tek tartı kefesine yirmi iki farklı ürün karışımı yapılır. Dokunmatik panel ile birlikte de kullanılabilir. Hızlı ve hassas dolum yapılabilir. Son yapılan dolum ve toplam miktarı izleme, dolum adedi belirleme imkanı sunar. Ekranda beliren mesajlarla süreci kolayca takip edebilirsiniz. yüz farklı reçete tanımlayabilirsiniz. Stok kontrolü ile belirlediğiniz dolum sayısı altında olan ürünler için uyarı verir. Gerçekleşen her dolum tarih ve saat bilgisi ile birlikte raporlanır.